İnsanın gözü körleşmişse, yazılış tarihi 11. ayın 29 2020. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olun. Her video yüklediğimde size gelsin. Susamış sevgiden söylemiyor. Dert, çile, acı görülmüyor. Çoktur bildikleri gizlidir. İnsanın gözü körleşmişse. Nice anı hatırası var. Olan sıraları bilinmiyor. Suskun ardından saklıdır. İnsanın gözü körleşmişse. Sıralarda saklı pırlantadır. Susmaksa da derim sanattır. Konuşmaksa bir ihtiyaçtır. İnsanın gözü körleşmişse. Dürüstlük gerçek ibadettir, itibardır. Dürüstlük gerçek itibardır. Gözler görürse dil söylüyor. Sevenlerin varsa dalındır. İnsanın gözü körleşmişse. Kağıtta dökülmüşse saklar. Yazıya dökülen kalemdir. Gökçeoğlu da hep yazıyor. İnsanın gözü körleşmişse.